Değerli gençler, merhaba. Ben Muhammed Turan Şehitoğlu, Sistem Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda toplumcu gerçekçi anlayışla roman yazan sanatçılardan bahsetmeye devam edeceğiz. Onların sanat anlayışları, onların hayatları ve eserleri hakkında bilgiler vereceğim. Birinci sanatçımız Abbas Sayar, 1923 doğumlu. 1999 olmalıydı. Burayı bir düzeltelim. 1999'da vefat etmiş sanatçı Yozgat'ta kurduğu matbaada Bozlak adlı dergiyi çıkardı. Bozlak adlı dergiyi çıkardıktan sonra Abbas Sayar sanat dünyasına şiirle girdi. Bu birçok sanatçıda da görülüyor. Ama daha sonra romana yöneldi ve romanlarıyla tanındı. Abbas Sayar'ı romanlarıyla bilelim. Şiirde ilk zamanlar bireysel konuları, sonraki zamanlarda sosyal konuları işledi arkadaşlar. Romanlarında halkın sıkıntılarını işledi ama ideolojiyi baskın şekilde hissettirmedi. Elinden geldiğinde ideolojiden uzak durdu. Eserlerini o şekilde kaleme aldı. Politik ve ekonomik bilgilerden yararlandı. Eserlerinde doğayı başarıyla yansıttı. Tabii toplumcu gerçekçi yazarlar hakkında şunu söyleyebiliriz ki doğaya dair de bilgileri var ve Anadolu'ya dair gözlemlerinde bu eserlerine yansıtıyorlar. Eserlerinde doğayı başarıyla yansıttı dedik. Şairliğini romanlarında hissettirdi, yöre ağızlarına da yer verdi. Şairliğini romanlarında hissettirmesi şiiriyet söz konusu, anlatımı da şiiriyet söz konusu. Yöre ağızlarına yer vermesi de tabii işi daha gerçekçi kılması bakımından önemli. Eserlerinde neler var, eserler içerisinde hangileri önemli, hangisinin üzerinde duralım. Romanlarında Anılarda Yumak Yumak, Can Şenliği, Çelo, Dik Bayır, El Ele Yur, Elde Yüzü, Tarlabaşı, Saçak Saçak, Yılkı Atı. İşaretlediğim, üzerinde durduğum Can Şenliği, Çelo, Dik Bayır, Yılkı Atı çok önemli. Hikayeleri içerisinde Yorganımı Sıkı Sar, deneme kitabı olarak Noktalar, Yozgat Var, Yozgatlı Yok ve şiir kitabı olaraktan da şiirleri söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, Yılkı Atı'nda bir atın görevini yapabilecek durumunu yitirmesinden sonra onun bırakılması, sahibinin onu atması, evden atması, Ondan sonra atın yaşadığı sıkıntılar anlatılmış. O atın iç alemine girmiş bir şekilde atın karşılaştığı dünyadaki zorluklardan bahsedilmiş. Aslında yazar bir yandan bunu söylerken Yılkı Atı eserinde bir yandan kapitalist sistemin de acımasız olduğuna dair mesajlar da vermiştir okuyucuya. Can Şenliği'nde arkadaşlar Hüseyin Ağa'nın yalnızlığın ızdırabını yaşayaraktan Can Şenliği ismini verdiği eşeğiyle konuşmaları, o Hüseyin Ağa'nın ruh hali, yaşadığı sıkıntılar, çalkantılar ele alınmıştır. Yalnızlık vurgusu vardır Can Şenliği'nde. Dikbayır'da ise Türkiye'den Almanya'ya göç eden insanların o göç esnasında yaşadığı aksaklıklar, göç esnasında yaşadığı sıkıntılar, Almanya'da karşılaştıkları, geride bıraktığı ailelerin yaşadıkları üzerinden bir olay örgüsü oluşturulmuş. Bu olay örgüsünde Dikbayır'da Almanya'ya çeşitli aracılar falan koyarak da gitmeyi başaran kişinin ardından ailesinin başına gelenler, daha sonra o adamın yaşadığı ızdırap ve benzeri konular işlenilmiş. İşçilerin, yurt dışına giden işçilerin halinden bahsedilmiş bu romanında. Abbas Sayar bu söylediğimiz romanlar sebebiyle önemlidir. Abbas Sayar'dan sonra üzerinde duracağımız kişi Yaşar Kemal'dir. Doğma büyüme Yaşar Kemal Osmaniyelidir. Bunu söyledim çünkü Çukurova'dan çokça bahsetmiştir eserlerinde. Çukurova'da bahsetmesi önemli. Çünkü bu bize öncül olaraktan sorulabilir. Küçük yaşta Aşık Mecit'le tanışıyor. Aşık Mecit'le tanışması, halk şiiriyle küçük yaşta tanışması onun şiire yönelmesini sağlıyor. Ama yazar daha sonra tabii romana yönelecek ve romanda çok önemli isimlerden birisi olacak. Osmaniye ve Adana'da çeşitli işlerde çalışıyor. Bazen katiplik, bazen ırgatlık yapıyor. Ve bu yaptığı işler de tabii onun halkı daha iyi gözlemlemesini, halkın çektiği ızdırapları daha iyi anlamasını sağlıyor. Haliyle bunlar da gün geliyor romanlara yansıyor değerli gençler. O yıllarda bir de Adana'da, Osmaniye'de folklor ürünleri topluyor. Manileri topluyor, halk hikayelerini öğreniyor. Tabii bu öğrendikleri şiirler, bu öğrendikleri atasözleri, bu öğrendikleri ninniler ve benzeri folklor ürünleri onun romanları yazarken gelenekten kopmamasını sağlıyor.
Toplumcu gerçekçi romanlarında Çukurova insanını, gelenek ve görenekleri anlattı. Halkın ekonomik durumuna, ki kendi de bu ekonomik noktada sıkıntı yaşamış ve ızdırabı iyi gözlemlemiş birisi olarak söylüyor. Sosyolojik yapısına temas ettiği doğa-insan ilişkisine, doğa tasvirleri de başarılıdır Yaşar Kemal'in. Doğa-insan ilişkisi, insanın doğa içerisindeki yeri, insanın doğayla teması, insanın doğadan ekonomik beklentisi, insanın doğadaki ruh hali, doğanın insanı etkilemesi gibi benzeri konularda tasvirleri, anlatımları, mesajları vardır Yaşar Kemal'in. Bu arada asıl adının Sadık Kemal Göğceli olduğunu söylemedik, onu söylemiş olalım. Yazar tarımla makineleşme, kapitalizm, ağa veya patron karşısında halkın durumu. Bunu romanlarında da yer aldığını söyleyeceğiz. Romanlarından bahsederken dile getireceğiz. Bazı eserlerinde kent yaşamına değiniyor. Betimlemeleri dikkat çekici ve başarılı, bazen uzun uzun detaylı betimlemelere yer veriyor Yaşar Kemal. Yaşar Kemal gelenekten bağların koparmadığını söyledik. Zaten ilk halk şiiriyle tanışması, folklor ürünlerini toplaması, daha sonra halkı gözlemlemesi Yaşar Kemal'in gelenekten kopmamasını da sağlıyor. Eserlerin bazısı da röportaj tekniğini kullanıyor. Kendisi röportajda da çokça uğraşmış birisi olarak bu tekniği de eserlerine aktarmış bir yazardır. Arkadaşlar, Yaşar Kemal'in romanlarına baktığımızda ilk başta bilmemiz gereken İnce Mehmet, Teneke, Dağın Öte Yüzü, Orta Direk, Yerdemir Gökbakır, Ölmez Otu, Üç Anadolu Efsanesi, Ağrı Dağı Efsanesi, Bin Boğalar Efsanesi, Çakır'ın Efsanesi, Akçasaz'ın Ağaları, Yusufçuk Yusuf, Yılanı Öldürseler, Al Gözüm Seyre Salih, Kuşlar da Gitti, Deniz Küstü, Büyükteki Nar Ağacı, Alageyik, Bir Ada Hikayesi serisi, Kan Ağlıyor, Fırat Suyu Kan Ağlıyor, Baksana, Bir Ada Hikayesi 1, Karıncanın Su İçtiği, Bir Ada Hikayesi 2, Tanyeri Horozları, Bir Ada Hikayesi 4, Tek Kanatlı Kuş, Kimsecik serisi, Yağmurcuk Kuşu, Kale Kapısı ve Kanın Sesi romanlarından bahsettik. Bu romanlar içerisinde özellikle üzerinde durulması gereken romanlardan birisi İnce Mehmet romanı. 4 ciltlik olan bu romanda İnce Mehmet'in Zulmeden bir Abdi Ağa karşısında bir eşkıya profili çizmesi ama bu eşkıyanın iyi niyetli bir eşkıya olması, Köroğlu misali olması ve ona baş kaldırması, halkın karşısında onun bir bazen kahraman gibi görülmesi, İnce Mehmet'in sevdiği kızla o irtibatı, o muhabbeti anlatması bakımından da önemli bir roman. Çukurova yöresinin insanlarını, Çukurova insanının hayata bakışını, ağa toplum ilişkisini, ağa karşısında insanların çektiği o Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki sıkıntıları anlatması bakımından İnce Mehmet önemli. İnce Mehmet'in daha sonra atıyla beraber göğe doğru kaybolması ise mitolojik ögeleri barındırması yönüyle dikkat çekici bir roman olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Dağın Öte Yüzü üçlemesi var ki Dağın Öte Yüzü üçlemesinde Orta Direk, Yerdemir Gökbakır, Ölmez Otu var arkadaşlar. Orta Direk'te hayatı idame ettirmek amacıyla Çukurova'ya gelen, Çukurova'nın bereketli topraklarından yararlanmak isteyen insanların hayattan beklentileri, hayalleri anlatılır. Yerdemir Gökbakır'da o umduğunu bulamayan insanların devamı niteliğindedir. Köyüne dönmesi, çaresiz bir hale gelmesi, çaresiz bir hale ifade ettiği için de zaten Yerdemir Gökbakır olarak ifade edilmiş. Ölmez Otu var ki Ölmez Otu da onun devamı niteliğindedir. Oradaki kişilerin çocuklarının tekrardan iş arayışına girişmesi anlatılır. Yılanı Öldürseler arkadaşlar, bu bir aşk hikayesini anlatıldığı, törenin, aşk hikayesinin sevip de kavuşamamanın anlatıldığı, ölümlerin olduğu, cehaletin olduğu ve bu konulara, bu aksaklıklara yer verildiği bir romandır Yılanı Öldürseler. Teneke romanında ise genç bir kaymakamın görevli olduğu yere gitmesi ama o hayallerine uygun şekilde, beklentilerine uygun şekilde güzelliklerle karşılaşmaması, halkın onu iyi karşılamaması, hatta onun halkın onu gönderirken zaten halkın kaymakamı gönderme gibi bir düşüncesi varken bunu başarmaları ve tenekeyle uğurlamaları gibi enteresan olaylardan bahsedilir. Bu da halka dönük bir eleştiri. Sarı Sıcak onun hikaye kitabıdır ki karşımıza çıkabilir, önemli. Röportajları içerisinde Yanan Ormanlarda 50 Gün, Çukurova Yana Yana, Peri Bacaları, Bu Diyar Baştan Başa, Bir Bulut Kaynıyor, Allah'ın Askerleri, Çocuklar İnsandır röportajları içerisinde. Deneme kitapları içerisinde Ağıtlar, Taş Çatlasa, Baldaki Tuz, Gökyüzü, Mavi Kaldı, Ağacın Çürüğü, Sarı Defterdekiler, Folklor Denemeleri, Ustadır Arı, Zulmünü Açsın, Binbir Çiçekli Bahçe. Deneme kitabı hakkında bunları söyledik. Şiir kitabı olaraktan Bugünlere Bahar İndi kitaplarını söyleyebiliriz. Yaşar Kemal İnce Mehmet'i ile daha çok öne çıktı. Çukurova'yı iyi yansıttı, Çukurova ağzını iyi yansıttı, folklorunu iyi yansıttı. Anadolu'da insanın nabzını iyi tuttu, onların konuşmasını da başarıyla okuyucuya yansıtabildi. Bütün bunların üzerinde durduk ve sıradaki sanatçımız Fakir Baykurt. Fakir Baykurt arkadaşlar toplumcu gerçekçi köy romanlarıyla tanınmış bir kişi bu da. Köy Enstitüsü mezunudur. Anadolu'yu ve Anadolu insan hayatını devrimci ve halkçı bir bakışla ele aldı. Köy insanının yapısına uygun şekilde yansıttı. Bazı eserlerinde alegorik anlatımdan yararlandı. Sembolleştirmeler var. Almanya'da yaşadığı yıllarda Almanya'ya göç eden Türkleri gözlemledi ve bunları romanlarına işledi. Hikayelerinde de köylülerin ve işçilerin sorunlarını ele aldı arkadaşlar. Yalın ve akıcı bir dille eserlerini kaleme aldı. Peki eserleri içerisinde neler vardır? Onu size getirelim. Bu eserler içerisinde en önemlisi Yılanların Öcü'dür. Bu filme de uyarlanmış. Yılanların Öcü'nde Kara Bayram var, Iraja var, onun karşısında Deli Hacı Ali var. Onların bir yer davası var ki Deli Hacı Ali'nin yanında muhtar ve onun yanındaki adamlar. İşte Kara Bayram'ın annesiyle birlikte gayretini sürdürmesi, anlatılması bu romanın konuları içerisinde. Iraca'nın Dirliği onun devamı niteliğinde, bu davanın sürmesi. 10. Köyde arkadaşlar yılanı öldürseler, yılanların öcü, özür dilerim. Yılanların öcünün devamı niteliğinde olan yine bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Tırpan'da sınıf farklılıklarına temas edilmiş. Kaplumbağalarda yine toplumun düzeni hakkında bilgiler veriliyor.
Karaahmet Destanı var, Yayla var, Yüksek Fırınlar var, Koca Ben var. Öykü kitapları içerisinde Çilli, Efendilik Savaşı, Karın Ağrısı, Anadolu Garajı, On Binlerce Kanı, Can Parası, İçerideki Oğul, Sınırda Köylü, Gece Vardiyası, Barış Çöreği, Duisburg Treni, Bizim İnce Kızlar, Dikenli Tel. Çocuk kitapları içerisinde Topal Arkadaş, Yandım Ali, Sakarca, Sarı Köpek, Dünya Güzeli, Saka Kuşları. Şiir içerisinde Bir Uzun Yol, Dosta Akan Şiirler, Gezi, Dünyanın Öte Ucu. Anı kitapları içerisinde Özüm Çocuktur, Köy Enstitülü Delikanlı, Köşe Bucak Anadolu, Genç, Emekli, Sıla'dan Uzakta. Yani Yılanların Öcünü, Hıraca'nın Dirliğini, 10. Köyü, Tırpanı, Kaplumbağaları bilirseniz bizim için faydalı, çok üzerinde durulması gereken yerlerden birisi. Köy Enstitülü Delikanlı önemlidir arkadaşlar. Romanlara dair bugünkü dersimizi burada noktalıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İşlerinizde kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın.